Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ta kırdığımız her bloktan O P eşyalar düşüyor ve farklı farklı büyüler düşüyor. Bu büyülerle fakirle büyük bir kapışmanın içerisine gireceğiz. Sizce kim kazanacak?
Birader umurumda bile değilsin, Ferrari buldum. Hay.
Bulduğumuz eşyalarla birbirimizin kalesini işgal etmeye çalışacağız. Hadi bakalım videoya geçelim o zaman.
Oğlum seni yaktım lan birader, yaktım lan seni.
Lan fakir, göreceğiz şimdi sen de kardeşim. Bu kapışmanın sonu bakalım nereye gidecek. Arkadaşlar sizler gibi beğenmeyi, kanalıma da unutmayın. Haydi bakalım aşağıdan video benim ve kanalıma da abone olun. Fakir oğlum var ya seni mahvedeceğim.
Sen mi beni mahvedeceğim? Ben oğlum seni var ya deli edeceğim lan, deli. Hay.
Kalemden uzak dur fakir. Seni var ya etrafta görürsem mahvederim. Gel buraya.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun o elindeki de birader? Oğlum yapma bak. Değişik değişik şeyler yapma.
Tamam tamam dur bir deneyeceğim. Hop hadi bakalım, al bakalım sana. O arkadaşlar değişik bir şey. Oo çalıştırdım. Ne oluyor?
Lan ne yaptın birader, bir şeyler çıkardın. Oğlum değişik şeyler oluyor. Allah! Ulan seni var ya mahvedeceğim.
<laughs> Arkadaşlar bu çok değişik bir şeymiş. Gel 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 gel. Al sana.
Lan ne oluyor oğlum? İçine çekiyor bu beni. Kaçamıyorum, kaçamıyorum. Hayır. Hortum var etrafında birader. Allah.
<laughs> Evet arkadaşlar mahvettim onu. Arkadaşlar birazcık şu tarafa doğru kaçıyorum. Evet bir büyü daha çıktı. Bu ne işe yarıyor? Aa bunu şu an çalıştıramadım abi. Bu evet bu arkadaşlar can veriyormuş. Neyse tamam bunu geçtim. Oo araba çıktı. Lan ne yapıyorsun?
Birader bende de büyüler var oğlum. Sende varsa bizde yok mu lan? Nereye kaçıyorsun arabayla korkak? Hayır.
Ulan seni var ya bana korkak dersin demek he. Motosiklet çıktı bir de arkadaşlar. Aa fakire de teste çıkmış.
Gel lan buraya, kaçma. Ezeceğim seni, ezeceğim.
Arkadaşlar ben en iyisi hemen şeyi kaçayım. Kaleme kaçayım. Kaleme de arkadaşlar kaçtım. Şu motoru da buraya mı koyayım? Ne yapayım? Burada dursun. Mesela kalemden bunu kıracağım. Buradan ne çıkacak arkadaşlar? Oo, of arkadaşlar kraliyet zırhı çıktı. Çok iyi çok iyi. Fakirin aletleri karıştırıyor. Allah ne yaptın lan?
Korkma korkma, seni mahvedeceğim. <laughs> Ulan var ya deli edeceğim seni, deli, bekle.
Ben seni deli edeceğim lan nasıl? Oo McLaren çıktı. Bu McLaren'ı koyarım bu arada arkadaşlar. Bunu böyle aba çok güzel değil mi? Duruşuna bak şunun. Şimdi buradan birazcık uzağa kaçacağım. Arkadaşlar bu Allah ya kullandım yanlışlıkla büyüyü. Çıkan büyüleri de böyle kullanabiliyoruz. Çok güzel. Oo bununla değiştirdim. Bu zırh mı daha güzel? Bu zırh mı daha güzel? Hangisi can daha fazla veriyor? Bu zırh daha fazla veriyormuş. Tamam bunu takarım o zaman. Hop değişik araba. Evet arabaları artık fazla şey yapmayacağım. Oha seni var ya yedim oğlum. Gel ulan buraya.
Kalkan yaptım birader. Birader bir şey buldum oğlum, seni mahvedeceğim. Al sana.
Lan o ne oğlum? Allah arkadaşlar Allah beni tutmaya çalışıyor Allah. Seni var ya geliyorum. Aa, Allah yuh. Ulan seni var ya yaktım seni, al sana hop Allah. Arkadaşlar var ya fakiri bir yakalayayım. Oğlum ne atıyorsun? Allah arkadaşlar çok felaket bir şey atıyor. Allah oğlum ben de sana hayır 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 şöyle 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 kullanıyorum. Hop tamamdır. Şimdi arkadaşlar o ne yaptın?
Lan oğlum sen bende baş edebileceğini mi zannediyorsun ha? Söyle bakalım.
Arkadaşlar fakirde bir sürü büyü var. Tamam bekle sen bekle. Ah seni var ya yaktım oğlum, yaktım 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 yaktım. Hop aha da vurdum. Oy. <laughs> Nasıl vurdum indirdim ama gördünüz mü?
Öyle mi dersin? Al bakalım, bu benim savaşçım. Saldır ona savaşçı, saldır.
O mu savaşçı seni ya? Hiçbir alta yaradığı yok. Allah lan ne yapıyorsun?
Ha, ne oldu birader? Ne oldu? Seni var ya mahvedeceğim demiştim sana birader. Ha, seni var ya deli edeceğim oğlum. Kafayı yiyeceksin.
Ulan var ya, bekle sen bekle. Şuradan bir tane büyü. Aha aha görünmez olma büyüsü arkadaşlar. Hop görünmez oldum. Tamam. Şu anda fakir beni göremiyor.
Lan neredesin? Nereye kayboldun lan? Allah Allah, kayıplara karıştı resmen. Ha iskelet, bulsana şunu.
Arkadaşlar görünmezlik büyüsü şey geçti. Ben de yukarı çıktım. Buradan hemen bir tane şuradan bir şey çıkartırım galiba. Aha. Aha ne bu? O Ender sandık şeyi arkadaşlar. Tamam. Aha fakir ne yapıyor?
Ulan bekle, ben de bir şeyler bulacağım, bekle oğlum. Geleceğim yanına, tamam mı? Unutma bunu hiçbir zaman oğlum.
Ya fakir seni var ya, seni çok kötü yapacağım diyorum ben sana, haberin olsun kardeşim. Şuradan şöyle bir çıkalım hızlıca arkadaşlar. Tamam şuraya kaç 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 kaç. Şuradan hemen arkasına geçiyorum. Tamam biraz uzaklaştım. Şimdi şurada şöyle inelim. Allah. Tamam oğlum bu ne? Arkadaşlar bu aha bu dehşet bir şey. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Şimdi fakiri var ya de, mahvedeceğim. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Fakiri mahvedeceğim. Elimde kılıca bak. Aha.
Lan al sana, seni izleyeceğim. Ne yaptığını zannediyorsun lan birader? Eyvah, ne yapıyorsun oğlum?
Gel buraya gel. Gel buraya.
Ne? Ne oluyor lan? Allah Allah, ne yaptın oğlum? Mahvettin beni birader, mahvettin.
<laughs> Gel bakalım, al sana al sana. Arkadaşlar bunun şeyinde aha o da öldü, tamamdır. İşlerini bitirdim.
Birader seni çok sinirlendirdin, beni çok sinirlendirdin. Al sana ejderha nefesi. Lan bir alta yaramadı mı? Bunu al o zaman.
Oo, ne yaptın lan? Etrafı aleve verdin. Oğlum büyü müyü yapma bak zırt pırt fakir. Seni var ya mahvedeceğim oğlum. Ma o hayır buz tuttum. Kımıldayamıyorum. Kımıldayamıyorum.
Ya birader, adamın aklını alırım. Bir de bununla şöyle seni döverim.
Ulan seni var ya mahvedeceğim seni, bekle. Arkadaşlar çok O P eşyalar çıkıyor ama çok değişik büyüler falan çıkıyor. Ulan gel buraya, gel buraya, gel buraya. Al sana bir nefes üfleyeyim şöyle. Arkadaşlar bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Hop. Hayır ya bitti ya bitti ya olamaz ya. Şimdi seni şimdi seni bununla var ya. Dur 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 dur. Bekle sen bekle sen bekle. Bir şey bulmam lazım acil. Aha şimdi al sana. Of vuramadım.
Lan ben de vuramadım. Beni çok sinirlendiriyorsun. Okus pokus adrakadabra, dondun kaldın değil mi?
Lan kımıldayamıyorum. Beni bağladın buraya. Ulan bekle. Hop Allah. Arkadaşlar şöyle fakire bir... Hayır. Ha, ne yapıyorsun lan?
Ya birader kımıldayamazsın. Allah, ne oluyor lan sana?
Ha, fakir. Allah. Lan her şey tersine döndü. Ha, hay tamam düzeldi. Arkadaşlar daha yeni ileri gidiyordum. Geri gidiyordu karakterim. Kafayı yedi. Aa bu ne? Bir dakika buna bakayım. Hop alsan alsan alsan.
Al bakalım, sana geliyor şimdi.
Onun işini bitiririm birader. Bende de var ondan. Lan ne yapıyorsun?
Kardeşim seni mahvedeceğim, mahvedeceğim, mahvedeceğim. Hop. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Lan Allah! Al bakalım sana, seni mahvedeceğim. Oğlum ne yapıyorsun? Hayır, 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 böyle olmaz.
Kardeşim git dedim sana, git. Ağzını burnunu kırarım senin. Oğlum bayağı da bir item düşüyor bak etraftan. Lamborghini'ler falan var. Aha işini bitirdim. Hop bunu takarım arkadaşlar ayağıma. Earthquake gördüğünüz gibi deprem yapacağım.
Ha, şimdi ben sana büyünün kralını yapacağım. Hayır lan, ne yapıyorsun?
Al sana depremin kralı sana. Arkadaşlar fakir işlemiyor ama. Allah Allah, tamam lan. Tamam madem öyle sen bunu istedin fakir. Bunu sen istedin kardeşim. Hop güm. Allah gene işe yaramadı. Lan gene oyunum tersine döndü. Ne oluyor? Geri gidiyorum, ileri gidiyor. Heh, düzeldi.
Kaçma kaçma korkak. Nereye kaçıyorsun? Ha? Kaçabileceğini mi zannediyorsun?
Ulan var ya senin kaleni kuşatacağım, görürsün. Balkabağından güzel bir şey çıkar mı? Oo arkadaşlar bir şeyler buldum. Oha bak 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 gene büyü peşinde.
Ben büyücüyüm lan bu saatten sonra. He? Kralı gelsin kralı. Ha, ne yapıyorsun lan? Oha birader ne yaptın?
Kardeşim bunlar benim koruyucularım. Şimdi senin işini bitireceğim. Gel buraya. Hop hadi bakalım saldırın koruyucularım. Ee saldıran yok.
Saldırmazlar ki oğlum bana. <laughs> Lan ne yapıyorsun oğlum? Gene bir şeyler karıştırıyorsun.
Deniyorum bir şeyler kardeşim, deniyorum. Al al al, seni yakacağım, seni yakacağım. Tutuşturacağım seni. Evet arkadaşlar hiçbir şey olmadı fakire. Hop al sana. Oo buldum. İtemi ben kaçırdım, itemi ben kaçırdım.
Lan o benim itemimdi birader. Hayır, yakaladım seni, şimdi yakaladım.
Gel bakalım, gel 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 gel. Cırrrr, seni şöyle bir doğrayayım. Hadi doğru doğru doğradım arkadaşlar. <laughs>
Ulan birader ben sana yapacağımı biliyorum. Elimde efsane büyüler var. Bu elimdeki süper büyüyü kullandığım zaman hiçbir kaçarı kalamayacak. <laughs>
Arkadaşlar süper ötesi itemlerim çıktı. Şuna bak ya. Vırrrr diye nasıl çalışıyor arkadaşlar, çok iyi. Ama şimdi onu nasıl yapabiliriz? O nerede? O nerede bulamıyorum. Aa, gördüm onu. Gördüm onu.
Ulan elimdekini görüyor musun? Al sana.
Lan hortum mortum yolluyor, deliye bak. Tepemden sıyrıldı gitti valla. Ulan seni var ya yaktım fakir, yaktım seni, yaktım. Hop güm. Hadi olmadı. Hadi bakalım şöyle birazcık daha yaklaşmam lazım sanırım. Ha bunlar ne?
<laughs> Bunlar benim askerlerim. Kalkanı da koydum. Sen mahvoldun oğlum.
Seni var ya deli ederim, gel buraya. Oğlum al sana, al sana, gel bakalım. Aa, arkadaşlar arkadaşlar bir dakika bir dakika, askerlerin işini bitiremiyor muyum? Oh ne oldu lan? Oh arkadaşlar askerlerine kendi saldırıyor. Ulan şöyle orrrr, doğradım arkadaşlar. Bu elimdeki çok O P bir silah.
Birader onları nasıl buldun oğlum? Askerler bana saldırıyor sanki lan.
<laughs> Kendi askerleri sana saldırıyor. Şu arabalardan da arkadaşlar fazla fazla var. Evet şimdi. Evet şimdi arkadaşlar gel bakalım gel.
Birader ben bunu al sana lazer tutuyorum abi. Eee bir şey olmuyor, işlemiyor.
Kardeşim üstümdeki zırhtan olsa gerek. Haydi bakalım. Şöyle ooo arkadaşlar olmadı ya. İstediğim gibi olmadı. Oo fakir gördün mü?
Lan ne yaptın oğlum bana, ne yaptın? Seni mahvedeceğim, mahvedeceğim.
<laughs> Ulan var ya fakir. Oo, dur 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 kaç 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 kaç. Şuraya tarafa kaçıyorum arkadaşlar. Bir dakika, başka bir şey var mı elimde? Hop abicim, bundan da bir şey olmaz. Seni var ya bununla işini bitireceğim. Hop al bakalım. Hadi bakalım sen de şunu al. Tamamdır. Evet arkadaşlar şöyle hop, Allah, kendime yapacağım, kendime yaptım. Hayır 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 hayır, al sana. Oo, vurdum onu. Vurdum onu, yerini belirledim. Abi karakter gene kafayı yedi ya. Bu nasıl bir büyüymüş ya?
Öyle kafayı yedirtirler birader adama. Ha, hadi bakalım. Ne var elinde birader başka? Ben de al bakalım bu var. Sana böyle deprem yaptırırım.
Hiçbir alta yaramadı kardeşim. Dokunulmazlığım var adeta. Ben köye doğru kaçıyorum arkadaşlar. Köye doğru kaçıyorum. Ama dönüşüm fena olacak.
Ben de senin peşinden gelirim oğlum. Ha, peşinden gelirim, görürsün kardeşim. Ne yapıyorsun lan?
Oğlum delirttin gene benim oyunumu. Köye doğru kaçıyorum. Ama ona var ya çok felaket geleceğim arkadaşlar. Benim acilen farklı farklı şeyler de bulmam lazım. Hop bu ne mesela? Bu ne mesela? Aha aha al sana al sana, seni zehirledim.
Lan zehirledin beni. Hayır. Kaldım burada, kaldım burada, böyle elim havada kaldım oğlum, görmüyor musun?
<laughs> Ulan elim öyle havada kalır işte. Hadi bakalım. Oh arkadaşlar şu anda çok güçlüyüm. Çok güçlü hissediyorum. Seni var ya buru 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 tamamdır, işini bitirdim, kaç.
Of ya of. Ulan nasıl bir şeyler çıktı bura. İşini bitireceğim baba bunun. Askerler gülün. Onu mahvedeceğim. Onu mahvetmeye gidiyorum.
Arkadaşlar kaçtım oradan. Kaçtım oradan, benim acilen farklı farklı. Aha bu can şeyi, bunu unutmayalım. Ee, burada başka arkadaşlar bu arada araçları atıyorum. Araçları zaten e, kullanıyoruz vesaire ama şimdi burada atacağım arkadaşlar. Bunların farklı O P eşyalar lazım bize. Şimdi burada bakacağız neler bulabileceğimize. Uuu Summon Vex diyor, tamam. Şöyle evet artık sizler benim askerimsiniz. Oğlum nereye gidiyorsunuz?
Biz gideriz abi.
Ulan var ya siz var ya hiçbir alta yaramıyorsunuz herhalde. Aha geliyorlar mı? Bu ne? Arkadaşlar bir dakika, fakir nerede ya? Aa fakiri göremiyorum. Köye doğru gelmiş olması lazım. Ah gördüm. Orada. Ol sana.
Lan yıldız çıktı. Ulan seni var ya deli edeceğim. Al sana şununla yakalayabilir miyim seni?
Ah, gelmez ki o bana, gelmez. Ama ben şimdi sana yapacağımı biliyorum arkadaşlar. Bir dakika, ona yapacağımı biliyorum. Ee, ona yapacağımı biliyorum. Oo güzel bir item daha çıktı ama farklı bir item lazım bize. Potion spray diyor, tamam. Hop şöyle. Al sana şöyle seni bir güzel zehirleyeyim bakalım. Aa gene işini bitirdim ya. Var ya fakir bende baş edemiyor.
Ulan var ya çok sinirliyim. Seni bir yakalarsam, elime bir geçirirsem.
He geçirirsin. Ben şimdi ne yapıyorum? Senin yanına doğru geliyorum. Hem de Ferrari'mle. Oo fakire bak. Uça uça kaça kaça gelmeye çalışıyor. Ona şöyle bir arkadaşlar şu aradan kaç kaç kaç. Allah Allah. Tamam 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 sıkıntı yok. Hadi bakalım şöyle güm. Hadi o ne buldun? Ne buldun?
Bunu buldum oğlum. Allah felaket bir şey buldum. Seni mahvedeceğim lan.
Ulan bekle lan sen. Bekle. Benim de fena bir şey bulmam lazım arkadaşlar. Benim Allah ensemin köküne yedim valla. Şu büyüleri elime alayım ki. Vallahi yoksa fakir benim işimi bitirecek. Aa bir dakika. Heal var mı? Heal. Hop canımı verdim. Tamamdır. Bakın canımı nasıl çoğalttım. Ulan seni var ya. Seni var ya. Seni var ya. Al bakalım. Hop bir de şöyle.
Bir de şundan şöyle hadi bakalım. Evet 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 fakire yağdırıyorum. Allah, ne yapıyorsun oğlum? Arkadaşlar bir dakika. Ya çok garip şeyler var, ben kaçayım en iyisi. Şöyle hop şuna ateş saldırısı yapayım şöyle hop, hadi bakalım, sivrisinek saldırısı yaptım ona. <laughs> Bak sivrisinekler saldırıyor.
Lan saldırmayın sinekler. Gidin oğlum, benim peşimden geliyorlar bunlar. Gel buraya gel.
Seni var ya kaleni maleni mahvedeceğim. Bekle sen. Aha bir şey buldum galiba. Tamam şunu bir al. Yak aynı şeyi bulmuşum. Tamam şunları alalım arkadaşlar. Hop şunu alalım, şunu alalım. Hop bakalım nerede bu? Nerede bu? Chain Creeper. Şimdi fakire başka bir şey yapacağım.
Gel de yap bakalım. Ne yapacaksan gücünü göreyim oğlum. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Allah! Piu! Kafaları patladı lan.
<laughs> Arkadaşlar Creeper pat kafaları patladı vallahi DeadPies ailesi. Bu da can götürücü bir şeymiş sanırsam. O tarz bir şey. Hop şöyle oy arkadaşlar çok güzeldi. Çok güzeldi. Aha şimdi senin naneyi yemedim mi? Ha ne yapıyorsun? Oğlum ne yaptın lan?
Ha, şimdi sen nane yemedin mi? Al sana. Ulan seni var ya mahvedeceğim, mahvedeceğim.
Ulan fakir, ulan fakir, fakir de çok güçlenmiş, silahları falan çok iyi. Ulan hop şöyle hop al bakalım. Öyle uçururum adamı.
Ha, uçurur musun? Al bakalım, ben de seni uçururum. Gördün mü lan?
Arkadaşlar fakir var ya harbiden deli deli hareketler yapmaya başladı. Aha bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Hop al bakalım. Ah be vuramadım, tutturamadım. Tutturamadım arkadaşlar. Bir dakika şunu şöyle hop. Aha aha ne yaptım?
Lan can verdin bana. <laughs> Teşekkür ederim birader.
Ulan can mı verdim bir de sana? Ulan fakir ya. Al o zaman sana şunu vereyim. Abi olmadı ya. Bunları bilmek lazım birazcık. O ulan ulan lan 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 lan. Al sana. Arkadaşlar felaket şeyler atıyor fakir ya. Ben ben en iyisi kaçayım. Şunları vur kaç.
Kaçamayacaksın, bu sefer yakaladım seni. Elimden kaçışın imkansız.
Öyle mi? Ulan seni bekle lan. Bekle lan. Seni şöyle bir kör edeyim. Heh kör oldu. Kör oldu.
Lan neredesin lan? Neredesin? Lan göremiyorum, göremiyorum, kör oldum. Birader nereye kayboldun?
Arkadaşlar blindness şeyi vardı. Büyüsü, onu attım ona. Muhtemelen kör olmuştur diye düşündüm. Şu arabalar at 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 arabalar at. Envanterimiz dolmasın arabalarla. Ben bunu takacağım bu sefer arkadaşlar. Birazcık da bunda takılacağım. Bir de boynuz buldum kendime. <laughs> Arkadaşlar bayağı iyi. Şu anda bir saniye. Şunlar şöyle, şunu aynı şeyi koyalım. Tamam şimdi. Burada en yüksek rare hangisi? Of, Root Scroll diyor. Arkadaşlar kontrol edebiliyorum.
Lan birader neredesin?
Arkandayım oğlum, arkandayım. Hop seni şöyle bir güzel kontrol edelim.
Ha? Kaldım böyle. Olamaz, olamaz.
Ya kalırsın öyle. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Şöyle sana bir güzel. Hadi bakalım şöyle bir bam diye sana. Bir tane de şöyle bir şey. Oğlum ne yapıyorsun lan? Seni var ya yedim oğlum. Seni yedim. Oğlum çok güçlü elindeki. Al sana. İşini bitiririm. Elimdeki benim daha güçlü.
Onu benden çaldın birader, iyi de.
Çalarım ne yapayım? Kaptırmasaydın oğlum ya.
Arkadaşlar bir dakika. Oo bak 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 gene bir altlar karıştı. Allah Allah, şuna bak şuna. Seni var ya, seni bitirdim oğlum. İşini bitirdim oğlum. Hop şöyle hadi bakalım. Oo gördün mü?
Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun birader? Hayır, hayır olamaz, olamaz. Ulan hayır yapma, yapma dedim.
Ya kardeşim şimdi seni, aa öldün mü? Aa ölmemiş. Ulan al sana lan, al sana lan. Kaç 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 kaç.
Kaçamayacaksın. Bu sefer elimde kaldım birader, kusura bakma.
Kardeşim eşyalarım çok güçlü. Kaçtım bile senden. Şimdi arkadaşlar burada bir şeyler bulmam lazım. Hop Firefly alarm tekrardan arkadaşlar e, bir dakika yazam konuşamadım. Evet, sinek saldırısı yaptık. Tamamdır. Başka bir şey var mı? <laughs> Öldü bile. <laughs> Arkadaşlar bir dakika, bu ne?
Ne buldun lan gene? Ne işler karıştırıyorsun? Seni var ya yaktım. O hayır. Allah kaçtım birader, kaçtım.
Kaçamayacaksın şimdi. Şimdi kaçamayacaksın. Şimdi kaçamayacaksın. Hop. Aha, bir dakika bir dakika bir dakika arkadaşlar, saldırmasa büyü yapamıyorum. Tamamdır. Hadi hadi. Aa, arkadaşlar kaçtı ya. Kaçtı ya. Neyse benim şeylerim çıktı. Savaşıyoruz hadi bakalım. Görün. Yürüyün. Allah. Lan, ulan seni var ya, seni mahvederim oğlum. Hadi bakalım. Şöyle al sana. Güm.
Lan oğlum sen nereden buluyorsun o kadar şeyi birader ya? Nereden buluyorsun? Aha sana saldırmaya mı geliyor?
Kardeşim onlar aralarında savaşacak galiba. Yoo, bunlar hiçbir şey yapmıyor mu ya? Oğlum bakma bana öyle. Hadi bakalım şöyle tırrrr, tamamdır. Şimdi arkadaşlar buralarda bir şeyler. Oy bir dakika, daha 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 farklı, daha farklı şeyler, daha farklı şeyler. Çok güzel büyüler buldum. Çok güzel büyüler buldum. Şimdi yaktım oğlum seni. Yaktım oğlum seni. Hop bir dakika. Ay bunu bozdum, bunu bozdum. Bunu bozdum şöyle. Hop. Hadi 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 kaç kaç kaçma kaçma kaçma. Hadi bakalım. Aa ya yanlışlıkla arkadaşlar çok farklı bir şey yaptım. Çok farklı bir şey yaptım. Allah. Lan ne yapıyorsun oğlum? Lan hadi bakalım şöyle dondurayım onu bir. Don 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 dondurdum. Dondurdum.
Lan dondum. Kaldı gene böyle lan. Birader gene kaldı.
<laughs> Kalır tabii oğlum. Şöyle seni bir de şöyle al bakalım. <laughs>
Ulan var ya çok güçlü şeyler çıkıyor sana, ağlayacağım ama en sonunda birader. Hayır, hayır, hayır. Birader bana tsunami çıkmadı.
Kardeşim bana da tsunami çıkmadı da al bakalım sana. Sana bir de şunlardan vereyim şöyle. He? Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım bir de abi bir dakika, bir dakika, bir dakika. O kendime can verdim ama ona da verdim galiba. Oğlum kör, ben bana var ya vuruyorsun işlemiyor ki bak. Şimdi Allah ne yaptın lan?
Ya birader adamı yerim oğlum.
<laughs> Ulan fakir, ulan fakir, ulan fakir. Bakalım özel bir şey var mı? Arkadaşlar bayağı bir şey aradım taradım, bakalım envanter doldu. Oo lan silah var. Bende silah var. Hadi bakalım, al sana, al sana şöyle. Tı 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 tı. Oo işlemiyor mu lan sana?
Ha öldüm. Silah nereden buldun?
Oğlum silah çıkmış ne bileyim. Başka aa bu tsunami. Ulan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun dersen öyle yersin. Aa o da büyük kullandı. Uyu.
Ya birader sen benim büyülerimi hafife alıyorsun oğlum. Sen benim büyülerimi hafife alıyorsun.
Atını dondurdum yanlışlıkla, seni donduracağım ama ya. Hop şöyle hadi bakalım. Oh Bu ne? Bu ne lan? Aldım onu, aldım. Lan ne oluyor oğlum? Beni oradan oraya oradan oraya ışınlıyorsun. Al lan sana, al lan sana. Aha. Lan var ya arkaya çok garip şeyler oluyor. Çok garip şeyler oluyor. Al bakalım. Şöyle bam. Allah bu ne? Saldırıyorlar. Kardeşim şunu şöyle işini şimdi bitireceğim seni. Bitireceğim, bitireceğim. Oha bana dokunamıyor.
Lan sana dokunamıyorum birader, neyi var sende?
Kardeşim envanter benim eşyalarla dolmuş. Bu ne ya? Bu ne? Arkadaşlar şunlara bak. Envanter bayağı dolu. Bayağı değişik şeyler var. Mesela bu ne? Hop Allah fakir nasıldı?
Ya birader var ya, elimi bir geçireyim seni. O ne lan?
Kardeşim bilmiyorum, al bakalım, aynısıymış ya. Ben de farklı bir şey zannettim. Aynısıymış. Aa bir de bu var arkadaşlar. Bu ne? Oo, bunu merak ettim. Oo bu da güzel. Al bakalım. Güm. Aa bir dakika. Tamam. Tamam al sana. <laughs> Arkadaşlar işini bitirdim. Başka ne var? Oo Blaze Storm Scroll diyor. Ulan seni var ya, al bakalım sana. Ne oldu lan? Ne oldu lan? İşini geri bitirdim.
Ya birader ben seni nasıl hiç öldüremiyorum?
Oğlum üstümdeki zırh O P zırh çünkü de ondan kardeşim ya. E, bu ne? Al bakalım, bir de şöyle canını götürüyorum onun mesela şu an galiba. Allah kör etti beni. Tamam bunda bir şey yok. Oğlum seni var ya mahvettim lan. Al bakalım. Güm diye vurduk arkadaşlar. Başka Blood. Aha. Arkadaşlar kaçtım oradan. Duman oldum kaçtım. Hop şöyle. Aa görünmez olmuşum.
Lan neredesin gene? Ah gördüm seni.
Ya çünkü görünmezliğim gitti. Tamam Legendary. <gasps> Arkadaşlar bir dakika. Hop. Aa olmadı ya. Güzel bir şey bekledim ama. Lan seni var ya, seni var ya. Şöyle bir kendime can basayım şöyle bir. Lan oğlum arkadaşlar bir dakika bir dakika bir dakika. Hayır. Hayır bu sefer galiba işim bitiyor. Lan oğlum ya büyü yapamıyorum kendime. Büyüyü bozuyor. Kaçtım kaçtım. O hayır tutuyordu az daha. Hemen büyü yap, hemen büyü yap, hemen büyü yap. Yap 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 yap. Arkadaşlar geliyor geliyor.
Ulan seni yakalayacağım. Hayır yakalayamadım ya.
<laughs> Yakalayamaz ki, yakalayamaz. Al oğlum lan. Sen istedin bunu, sen istedin. Emerald silahı buldum oğlum.
Onu nereden buldun be?
Ben bulurum be kardeşim, bulurum ya. Aha bunu takacağım bu sefer. Bu güzelmiş bak arkadaş. Şöyle birazcık daha kırıyorum. Başka ne var? Arkaya şunları bir at. Şu arabalar beni mahvetti ya. Onu da attım. O zaten bizde var. Ha? Bu ne? Aa pantolon da çıkmış. Vallahi var ya fakir, şu an artık beni imkansız öldüremezsin yani. Örnek veriyorum şöyle şey çı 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 tarar öldürürüm.
Oğlum sende neler var böyle ya? Neler var? Sana neler geliyor?
Vallahi bilmiyorum, bir şeyler atıyorsun ama. Bende ne var? Hop şunu bir alalım. Bu neymiş? O meteor diyor fakir. Al sana, al sana. Allah meteor.
Lan birader meteorlar yağıyor. Ne yaptın oğlum? Deli misin? Oğlum kafama meteor düşecek birader. Hayır olamaz. Ulan ne oluyor anneciğim?
<laughs> Galiba öleceğim burada, galiba öleceğim. <laughs>
Arkadaşlar ortalık mahvoldu. Bu savaşın kazananı bence benim arkadaşlar. Hadi bakalım. Başka bir sürü şeyler var. Bu videonun devamı isterseniz gelebilir DeadPies ailesi. Mesela bakın şuradan fakiri şöyle bir şey yapayım. Hadi bakalım ona saldırmaya gidiyor.
Ne gönderdin lan? Kuş geliyor, cik cik kuşu geliyor. Allah patladı lan.
<laughs> Ya patlar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Sizler de videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Haydi bakalım videoyu beğenin ve kanalıma da abone olun. Bunları yaparsanız inşallah dilediğiniz her şey olur. Amin diyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz.